Yani bir ailenin toplam gelirinin %25'inden fazlasını özel okula vermek gibi bir durumdaysak özel okula zaten vermeyeceğiz. Bütün bir yaşamını özel okula para biriktirmek için harcamayı ben bir kere ebeveynlik tarzı olarak doğru bulmam. Bulunduğunuz şeyin en pahalı özel okuluna gönderdiniz çocuğu. Hemen yandakine de bakıyorsunuz, o da geldi. Ona bir fark atmam lazım. En iyi dershanesine de göndereyim. O da gönderiyor. O zaman en iyi hocadan özel ders almam lazım. Hep eksik ebeveynlik duygusuyla ilerliyor. Yazın yurt dışına göndereyim. Bu bitmek bilmez bir şey. Bir taraftan hırs galiba. Bunu hiç başka türlü de araştırmayalım. O zaman da çocuk bizim o hırslarımızı gerçekleştirebilmek için üstlendiği o büyük de mali bir yükü de onun omzuna veriyoruz. Senin için yemedim, içmedim, bütün paramı senin özel okuluna verdim. Sen nasıl matematikten 3 alırsın? Ama gelirinizin %25'ini ayırmışsanız ve veriyorsanız bu beklentiniz de normalleşir. Okulla ilgili, çocuğumuzla ilgili karar verirken tek bir kriterle veremeyiz. Benim işte yıllardır kullandığım en iyi okul evinize en yakın okuldur. Ama bu tek başına yetmiyor. Niye? Evinize yakın okul iyi değilse, çocuğunuzun yaş grubuna uygun değilse, iyi bir öğretmeni yoksa ne olacak? O zaman uzaklaşmaya başlayın. Yani birinci kriter işe yaramadı. Sonra ikinci kriteri belirlersiniz. İlkokuldaysa örneğin, benim iddiam şu: ilkokulda okul değil öğretmen seçilir. Mesele hangi programı uyguladığınız, hangi yabancı dili öğrettiğiniz değil. Okulun içerisinde bütün eğitim şu: öğretmenle öğrenci arasındaki ilişkinin niteliği. O nitelikli bir ilişki ise, çocuğunuzu geliştiren bir ilişki ise zaten iyi bir okuldan bahsediyoruz.